İnişli çıkışlı grafikler var. Gece gündüz uyumayan baykuş burada. Analizler, öneriler takibe alsan sevindirir baykuş biliyor valla. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den yeni bir içerikle ve yeni bir güncelleme videosuyla herkese merhaba. Ben Baykuş. Sevgili Burak kardeşimin harika bir çalışması ile giriş yaptık. Bestesi ve güftesi kendisine ait, tam yeni nesil süper yetenek, eski bir old school rapçi olarak söylüyorum. Ritim, akış, harmoni harika dostum. Meydan okuma tarzında oldukça cool, sözlerindeki övgüyü hak ettiğimi düşünmesem de bu güzel çalışmanı takdir ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Dostlarımızın sana ulaşabilmesi için açıklamalar kısmında iletişim bilgilerini bırakacağım. Belki reklam, sunum veya projelerde sana ulaşmak isteyebilirler. Bu arada Cengiz abiye de seslenmek istiyorum. Abi sepetimi sezon sonu belki on x ya da yirmi x yapsın. Bence gelin biz Burak'ın menajerliğini yapalım. Onda daha çok x'li bir potansiyel görüyorum. Allah onu sizlere bağışlasın. Evet, kripto tarafına gelelim. Burada beklentimiz dahilinde olan kötü senaryomuz gerçekleşti. Ama tekrar söylüyorum, isyan edecek bir durum değil bu. Kötülük kavramı kime göre, neye göre? Eğer bir stratejiyle yürüyorsanız zaten her bir hareket sizin için avantaj sağlar. Evet, bildiğiniz üzere grafikler bir yerde tıkandı. Artık piyasaya düşecek olan haberler belirleyecekti yönümüzü. Eğer kötü bir haber gelirse parantez içerisinde kötü senaryomuz gerçekleşir ve bunun hedefi çok daha yüksek olur demiştik. Eğer piyasaya olumlu haberler de düşerse bu kez Tobo'nun işlediğini görür, seksen altı binlerde kendimizi bulabilirdik. Ama her şeyden önce özleştik. Aradan bir hafta geçti. Bir önceki videolarımızda nelerden bahsettiğimizi kısaca bir derleyelim. Ondan sonra üzerine konuşmaya devam edelim.
Dostlar, Tobo formasyonu hala güncel, hala bozulmuş değil. Formasyonun bozulması için sağ omuz baş kısmını geçmesi gerekir ya da en azından aynı noktaya kadar iğne atması gerekir. Bu Tobo'nun hedefi seksen altı bin dolarlar ve buradaki yetmiş üç ve yetmiş iki dirençlerini bir türlü geçemedik. Geçmek için bu şekilde bir salınım da bizim piyasa için oldukça gereklidir. Kötü senaryomuz ise hemen haftalık grafiğine gelelim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Kijun hattına kendisini salması olur. Orası da şu an itibariyle hemen hemen elli beş bin altı yüzler denmekte. Evet, artık Bitcoin tehlikeli bölgede dolaşıyor ve artık teknik ile okumak da gitgide zorlaşıyor tabii ki. Bundan sonra konu piyasaya düşecek olan haberlere kalıyor. Bunun yanı sıra da uygulanacak olan stratejilerimize. Bu hafta gelecek olan negatif bir haber bizi elli beş bin K'lara kadar soluksuz çekebilir. Ki böyle bir senaryo parası kalmayanlar için negatif bir durum olur ama her ay aylığından veya birikimlerinden bir miktar giriş yapanlar için veya stopla gidenler için harika alım fırsatları oluşturur. Paramız kalmadıysa süreci sabırla beklememiz gerekir. Piyasaya düşecek pozitif bir haber ise Tobo'nun işlemesine sebep olur ve seksen altı bin yolculuğumuz da beraberinde başlamış olur. Ben şahsen bir tur yukarı gitmesini ardından geri aşağı salmasını beklerim. O yüzden seksen altı hedefi benim için hala geçerli. Ne zamana kadar? Eğer bu Tobo formasyonu bozulana kadar.
Eğer Bitcoin'daysak ve stop kullanmadıysak bu kez buluta retest etmesini bekleriz. Bu tip düşüşlerde onay almak için buluta doğru bir geri sarılım yapar. Oradan onayını alıp ondan sonra daha sert düşüşler gelebilir. O yüzden burada artık buluta doğru yaklaşmasıyla birlikte bir mum geriden stopla takip etmemiz gerekir. Altcoin'ler tarafında günlükte her şey kan revan ve altcoin season indeksimize baktığımızda da şu anki mevcut değerimiz yirmi dörtte. Bu değer yirmi beşi geçtikten sonra altcoin'leri yine güncellemek gerekir. Şu anda hala beklemekteyiz. Onun haricinde yapacak pek de bir şeyimiz yok. Bir ihtimal eğer uzun vade ve sepet yatırımcısıysak sepetimizde olan coin'leri da biraz pahalıca almışsak buralardan bir miktar onlara takviye yapmak hiç de yanlış olmaz. Zaten dip bölgelerde dolaşıyoruz. Bitcoin'in hareketiyle biraz daha kendilerini aşağı salabilirler. O yüzden alım yapabilecek bütçesi olan arkadaşlarımız bütçelerini mümkün olduğunca bölerek değerlendirmesinde fayda olur. Evet, Bitcoin'de görmüş olduğunuz gibi güzel bir çakılma yaşadık. Altcoin'larda da hatırı sayılır bir gerileme var. Ama günlük grafiğimizde de gördüğünüz üzere hala tobo formasyonun içerisindeyiz. Fakat bazı sıkıntılı durumlarımız da var. Birincisi, bu yılın Ocak ayında Alman hükümeti korsan yayıncılık yapan bir platformun Bitcoin'lerini ele geçirdi ve bu platformun elli bin adet Bitcoin'ine el koydular. Ve bu ele geçirmiş oldukları Bitcoin'lerin bin beş yüz adetini altmış dört bin dolarlardan satışa sundular. Öyle tahmin ediyorum ki bu şu anki yaşamış olduğumuz çakılma da buradan kaynaklı. Onun haricinde zaten madenciler de satışlarını arttırdılar. Şu an madencilerin de elinde fazla bir Bitcoin kalmadı. Diğer bir konu ise M T G O X dedeleri, onların da Bitcoin'leri var satışa hazır bekleyen. Eğer şimdi piyasa hız keserse bizim tobo formasyonumuz hala geçerli. Aksi takdirde haftalık grafiğe tekrar geliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki Kijun değerlerine kadar bir geri salınım görme ihtimalimiz de oldukça mümkün. Orası elli beş bin, şu anda kabaca yedi yüzler diyebiliriz. Yani özetle günlük grafikteki tobo formasyonumuz işlerse buralardan seksen altı bin dolarlara kadar bir çıkış öngörüyorum. Eğer tobo formasyonu değil de ciddi anlamda bir düzeltmeyle karşılaşırsak, yani elli beş binlere kadar çakılmayı görürsek, o zaman yukarı yönlü bekleyeceğim hedef ise yüz bin dolarlar olur. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bunu ok ve yay gibi düşünün. Ne kadar çekerlerse o kadar da yukarıya gider. Evet, unutmayalım ki kripto piyasası çok volatil bir piyasa ama şu ana kadar Bitcoin yatırımcılarına oldukça babacan davrandı. Tabii altcoin yatırımcıları ve kısa vadeciler için aynısını söyleyemem. Fakat altcoin yatırımcılarının sezon sonunda gönüllerini fethedeceğine eminim. Hodl yapan dostlar lütfen iki bin yirmi beş yılına odaklanın. O günlere fazla bir zaman kalmadı. Dönemimiz geldiğinde iki üç ay boyunca, hatta dört ay boyunca sepetiniz kat ve kat katlanırken bol uykusuz zamanlarımız olacak ve piyasalar bir yirmi dört saatine durulsa da bir uyku çeksek diye yalvaracağız. Yayını kapamadan önce hızlıca da bir Bitcoin'e tekrar bir bakalım. Bir saatlikte henüz bir düzeltme yok. Mumlar biraz kısalmış ama on beş dakikalıkta bakalım. Evet, şu an için fena değil. on beş dakikalıkta Tenkan'ı geçmiş durumdayız. Dilerim bu şekilde devam edip artık Kijun'u da geçeriz. Önümüzdeki günlerde şuradan yukarıya doğru bir kıvrım gelirse bu buluta yaklaşmasıyla birlikte bu zamana kadar stopla takip etmeyen dostlarımız muhakkak ki stopla takip etmeye özen göstersin belki. Topyekün piyasayı silkelemek isterlerse bu şekilde de bir hareket yapabilirler. Ben şahsen önce bir seksen civarlara, yani seksen altı binlere gidip oradan sonra tekrar sert bir düzeltmenin gelmesini bekliyorum ama her zaman dediğim gibi beklentiler işin magazin kısmı. Uzun vade yatırımcı arkadaşlarımız, hodl yapan arkadaşlarımız eğer mümkünatı varsa böyle geri çekilmelerde sepetlerine risk dağılımı çerçevesinde takviyeler yaparlarsa Ve sabırla sezon sonunu beklerlerse mutlu olacaklarına adım gibi eminim. Zaten sezon sonunda da bir şey kalmadı ama, ama bu Ethereum'un E T F'lerinde randımanlı bir yükseliş yakalayamadığımız için önümüzdeki günlerde altcoin'lerle birazcık daha uğraşacaklarını tahmin etmekteyim. Eğer sepetlerimiz doluysa ve piyasadan mal toplayacak nakitimiz kalmadıysa da lütfen ama lütfen sezon sonuna kadar sabırla bekleyelim ve kesinlikle böyle noktalardan, yani böyle zararına satışlar yapmamaya özen gösterelim. Dostlar, Bitcoin'in gerilemesine sebep M T Gox'u gösteriyorlar. Diğer bir konu ise Alman hükümetinin ele geçirmiş olduğu Bitcoin'ler. Onun haricinde hala bir tobo formasyonu içerisindeyiz. Çünkü bu baş kısmını aşağı kıramadığımız için formasyonumuzu birazcık düzeltmemiz gerekti. Bitcoin'i kısa vadede trade etmeye çalışan arkadaşlarımız şu anda dört saatlikte iki adet yeşil mum yaktığımız için isterlerse buradan bir miktar deneme yapabilirler. Ama yapacağımız trade denemesi lütfen stoplu olsun ve bu stopumuzu da yakın tutmaya çalışalım. Saat on birde yeni dört saatlik mumumuz geldiğinde de buradaki stop değerini hemen bir öncekinin altına çekmeyi de unutmayalım. Onun haricinde Bitcoin dominansına baktığımızda günlükte artık bulutun altına kırmaya başlıyor. Tabii bu da bizi heyecanlandırıyor. Acaba altcoin'ler yavaş yavaş harekete geçecekler mi diye. Şu an için biraz biraz olsun altcoin'lerde küçük hareketler görmekteyiz. Özellikle yapay zeka coin'lerinde var böyle güzel hareketlikler. Görmüş olduğunuz gibi bugün itibariyle artık yeşile dönmeye başlıyorlar. Her ne kadar Bitcoin ve altcoin season indeksimiz şu anda değeri yirmi iki olsa da yavaştan altcoin'lere başlamamız gerekiyor. Tabii piyasayı belirleyecek olan yine Bitcoin olduğundan bugün yine Bitcoin'i takip ederek geçirmek zorundayız. Evet, üç videodan da arka arkaya kesitler izledik. Şimdi gelin üzerine biraz konuşalım. Evet, piyasaya kötü haberler düştü. Alman hükümetinin birinci ve ikinci tur satışlarını burada görmekteyiz. A B D de bir yandan satışlar yapıyor. O da aynı Alman hükümeti gibi daha önce Deep Web'de olan bir platformun Bitcoin'lerini satıyor. Diğer bir konu ise M T Gox edelerine verilen Bitcoin'ler. Bunlar hala piyasa için bir tehdit, özellikle bu Temmuz ayı itibariyle. Ve bunların hepsi de kötü senaryonun gerçekleşmesini sağladı. Ve haftalık grafikte ise Kijun'la buluşmayı başardık. Biraz daha aşağı iğne attılar tabii ki. Gelin bunu da diğer bir makro görünümümüzde bir bakalım oradaki durumumuz nedir? Evet dostlar, KuCoin borsasındaki Bitcoin grafiği üzerinde yapmış olduğumuz daha önceki grafiği tekrardan hatırlatmak isterim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir turuncu kanalımız var ve bu kanalın değerleri bizim için çok kıymetli. Neden? Çünkü bizim bir önceki boğa değerlerini birleştirdiğimizde ve bunu aşağı doğru bir kanal yaptığımızda görmüş olduğunuz üzere iki bin on yedi mega boğası ve iki bin on dokuz mini boğası tamamen bu kanalla örtüşmekte. Bakın bu senenin Mart aylarında tam bu noktadaydık. Hatırlarsanız burada ya yukarı gideceğiz ya da aşağıya doğru bir kırılım gelmesinden bahsetmiştik. Ben birazcık daha beklenti niteliğinde böyle bir şey olabilir ve buradan sonra aşağıya tekrar salabilir. Büyük bir yıkım gelebilir. İşte bunu da biraz daha M T Gox ve gelecek olan negatif haberlere bağlıyordum ama görmüş olduğunuz gibi bu hattı geçirmediler. Biraz daha yakınlaşalım ve burayı bir, iki, üç hatta burada dört beş defa denememize rağmen bir türlü geçirmediler ve şu anda aşağı doğru bir kanal içerisindeyiz. Ve an itibariyle nokta atışı bu alt kanalın alt hattına temas sağlamış olduk. Şimdi önümüzdeki gün ve haftalarda bu şekilde bir hareket bekleyeceğiz. En azından şu siyah kanalın üst hattına diyebiliriz. Bu ayrı zamanda da bir bayrak formasyonu. Formasyonlara birazdan geleceğim arkadaşlar.
Tabii bu kanal öylesine bir kanal değil, bizim boğa verilerimizin tepe noktalarını barındıran bir kanal olduğu için buralarında güçlü destek ve güçlü dirençler olduğunu görmekteyiz. Bakın burayı üç ay boyunca dört beş defa denememize rağmen bir türlü bizi geçirmediler. Çünkü güçlü işlerler. Dolayısıyla aynısını bu aşağıdaki hatta bekleriz destek niteliğinde. Şimdi tabii buradaki tehlike noktası daha henüz M T Gox zedeleri satışlarını yapmadılar. Eğer yaparlarsa bir alt kanala çok sağlam bir çakılma yaşayabiliriz. Umarım böyle bir şey olmaz tabii ki ama eğer olursa hemen bu de bunu resmedelim bakalım hangi değerleri hesaba katmak zorunda oluruz. Evet, kanalı aşağı doğru genişlettik ve buradaki bulut aşağı kırılımıyla beraber bizim buradaki direnç noktalarımız bakın hem burada hem burada aynı şekilde işlemekte. Bu kez bunlardan dönüp dönmeyeceğimizi takip edeceğiz. Ta ki şu altı noktaya kadar durum geçerli ki burası da otuz yedi binlere yakın bir bölge. Bu gerçekten piyasa için çok yıkıcı bir şey olur ama ben açıkçası Bitcoin E T F'lerin böyle bir şeye müsaade edeceklerini çok zannetmiyorum. Çünkü topu topu yirmi bir milyon Bitcoin'umuz var ve şu anda artık kurumsallar ve dünya devleri de bu piyasaya girdiği için her bir düşüşte Bitcoin toplayacaklarından belki bir ihtimal bizim şuradaki kırk beş kırk altı binlere kadar geri salımda görme ihtimalimiz oldukça mümkün. Şimdi karşımızda böyle bir sahne varken arkadaşlar hadi satıp çıkayım deme şansımız yok çünkü buradaki destek noktamıza geldik. Ancak bulut aşağı kırılır ise tekrardan alarm çanları çalabilir. Piyasa gelip böyle kritik noktalara dayandığı zaman o zaman tabii indikatör, osilatör, formasyon ne varsa hepsini dahil etmeye çalışıyoruz ama sonuç olarak bir tahmin yürütmek zorundayız ve hiçbir indikatör, hiçbir osilatör veya hiçbir formasyon tam anlamıyla yüzde yüz çalışmaz. Hepsi yüzde seksen, yüzde doksan ortalamayla iyi çalışırlar. Bütün dünyanın topyekün silkelendiği zaman ise o sonlardaki yüzde onluk kısımlarda yatar. E haliyle buradaki bataklıktan bizi ancak kendi stratejimiz kurtarır ki stop stratejimiz bildiğiniz üzere bizim böyle sahalardaki can yeleğimiz olur. Diğer bir konu ise bütün dünya yatırımcıları şu anda M T Gox zedeline verilecek olan Bitcoin'lerin satışını düşünürken, yani herkes bir düşüş beklentisi içindeyken o zaman emin olun bu bulut aşağı kırılmadan tekrardan yukarıya yol almasını beklerim. Gelin pozitifte kalalım çünkü bu ihtimal birazcık daha kuvvetli. Neden? Adamlar zaten iki bin on dörtten bu yana on yıl boyunca bu Bitcoin'larını kaybetmişlerdi ve şu an için tam da sezonun başında bu Bitcoin'ler kendilerine verildi. Evet, belki on Bitcoin'i olan ya da elli Bitcoin'i olan bir üç beş Bitcoin satacaktır illaki ama sezonun bu kadar başındayken elindeki bütün Bitcoin'leri satmayacaktır. Ve muhtemelen de bu şekilde bir anlaşmada yapılmıştır. Piyasaları bozmamak ya da ne zaman hükümetler onlara start verirse o zaman satışa zorlanabilirler. E hiçbir Bitcoin ağda kaybolmadığı için, hatta takip edilebildiği için de buradaki yatırımcı zedeler verdikleri sözlerin aksine hareket edemezler. Zaten kaybetmiş oldukları Bitcoin'leri aldıkları için hükümete oldukça müteşekkirler.
Ve bakın bu sezonda, yani daha sezonun başındayız ve bu sezonun ortaları gibi bizim görme ihtimalimiz olan değerler burada iki yüz altmış beş bin dolar olarak karşımızda ki bu birazcık daha büyüyecektir zaman içerisinde üç yüz yirmi üç yüz otuz binlere kadar. Bu değer gelse de gelmese de adamlar yüz bin dolarda dahi satış yapsalar inanılmaz kar ederler. Bakın şu an Bitcoin'in fiyatı elli altı bin altı yüzlerde dolaşıyor ve on tane Bitcoin'in olsa bu değerden satsan yarım milyon dolar eder ama yüz bin dolar civarı sattığında da bir milyon dolar eder. on yıl bu coinlerini kaybetmişken burada artık bir senede sabırla beklemeyi bence bilirler. Bu bahsettiğim tamamen ihtimal, tamamen piyasanın nabzına göre. Bunlar benim yürüttüğüm, benim beklentim ya da benim tahminlerim diyeyim doğrusu ve hiçbir şey garanti değildir, hiçbir şey de yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden yani bu bulutun içerisinde kalıp ve yukarıya doğru yol almasını, en azından bu siyah hattın üst direnç noktasına kadar gitmesini böyle bir tablo karşısında beklerim ve beklentiler her zaman magazin boyutundadır. O yüzden bu beklentileri de stopla beklemek en doğru stratejidir. Gelin şimdi hep birlikte dört saatlik zaman dilimindeki stop stratejimize bir göz atalım. Hatırlarsanız bir önceki videoda burada iki yeşil mum kaydettiğimiz için artık giriş denemeleri yapabiliriz ve her gelen yeşil mumda ya da her gelen yeni dört saatlik mumda stopumuzda bir tık yukarıya birlikte taşımamız gerektiğinden bahsetmiştik. Ve böylelikle en son geldiğimiz stop noktası buradaki altmış bir bin altı yüz kırk üçler. Ardından görmüş olduğunuz üzere burada stopumuz patlıyor ve Kijun'la Tenkan'ın altına sarkıyor. Bu bir kere risk demektir. Hemen acele etmemek gerekir. En güzeli tabii ki bu Tenkan ve Kijun'u geçmesi bizim için biraz daha güçlü bir sinyal olur. Ve diyelim burada patlattık ve burada tekrar giriş yapamadık. Şuradaki mum itibariyle ya da hadi buradaki mum itibariyle tekrar giriş yaptık. Ya da buralarda emin olamadık. Yeni gelen sağlam bir mum gördük ve dedik tamam bu yukarı gidiyor ve buralarda giriş yaptık. O zaman hızlıca buradaki stopumuzu bir önceki mumun altına hemen yerleştiririz ve Tenkan ve Kijun altı bölgesi olduğu için de bizim için kabul edilebilir bir değerdir. Ve bakın daha sonra stopu patlatıyor ve yeşil mumlar ve iki adet yeşil mum gelmediği için tekrar giriş yapmıyoruz. Şurada bir artı işareti var, bir doji var, yani bu da bize yön değişikliği der. Ardından iki tane yeşil mumla hadi diyelim burada tekrar bir giriş yaptık. Hemen stopumuzu bir tık geriden sonra her yeni gelen mumda ise bir önceki mumun dip bölgesine bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada, hatta birazcık daha büyütelim şu grafiği. Görmüş olduğunuz gibi burada birazcık stop patlatmışlardı. Zaten böyle sularda birkaç kez stopumuzu patlatırlar. Minik minik erir ama o kadar ciddi bir şey değildir. Ardından görmüş olduğunuz gibi şurada hacimli bir mum gelmiş. Yukarı hacimli bir fitil atmışız ve ardından yeni mumla birlikte giriş yaptığımızı düşünelim. Diyelim ki şu noktada biz giriş yaptık ve bir öncekinin alt bölgesinde stopla takip ediyoruz. Sonra tekrar güncelliyoruz, güncelliyoruz. Ardından şurada bulut artık geçilecek mi geçilmeyecek mi ki bulut çok önemli bir direnç noktası olduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın burada balinası çok güzel bir fake atmış. Bulutu geçmediğini göstermiş. Bir türlü bu buluttan kurtulamayıp ondan sonra temiz yeşil bir mum kaydetmişiz. Şimdi böyle hacimli bir mum geldiğinde genelde psikolojimiz çok sabırlı değildir.
Panik yapıp ikinci mumu beklemeden hemen giriş yaparız. Olabilir, yani olabilir derken bu tip hatalardan zaten öğreniyoruz. Sabırlı olmayı öğreniyoruz. Ve diyelim ki bu mum ilk başta yeşil başladı, sonra kırmızıya döndü. Görmüş olduğunuz gibi o zaman girmemiş oluyoruz. Girmiş olsak dahil tekrar bir tık gerilerden stopla takip edeceğimiz için bizim için dert olmaz. Ama stopumu koyduğum yerde tam böyle bulutun üzerinde olmamasına özen gösterin. Bunu birazcık daha bulutun alt bölgelerine çekip bırakmayı tercih ederim. Örneğin böyle bir noktaya. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaten normalde burada işleme girmiyoruz. Kırmızı mumları bekliyoruz. Ama biz hadi yine işleme girdiğimizi farz edelim. altmış iki bin yedi yüzlere, altmış iki bin sekiz yüzlere tekrar stopumuzu bıraktık ve stopumuz patladı. Görmüş olduğunuz gibi harika bir şelale. Burada bir adet yeşil mumumuz var. Belki bu ikinci açılan mum da yeşil olarak başladı. Sonra kırmızıya çekmiş de olabilirler. Hadi diyelim sabırsız davrandık ve burada tekrar giriş yapıp stopumuzu koyduk. Belki burada birazcık daha eritmiş olduk ama görmüş olduğunuz gibi şurada ikinci mumdan sonra yine dip bölgelerde mala girmiş oluyoruz. E şimdi bakın burada altmış iki bin yedi yüzlerde, altmış iki bin sekiz yüzlerde stopumuzu patlattık. Burada da atıyorum şuralarda girmiş olsak elli altı bin beş yüzler. Eğer stopla gidiyorsan bu çöküş zaten beklediğim bir şeydir ki elindeki miktarı arttırabilmek için. Ve şimdi ise daha güzel bir görüntüye sahip. Görmüş olduğunuz gibi hem Tenkan geçirip Tenkan'a bir retest yapmışız. Belki stopunuzu hemen buraya çekmiş olursanız buradaki stopunuz patlamış da olabilir tabii ki. Sorun değil, tekrardan malı toplayaraktan bir sonraki hedefe doğru yol almaya devam ederiz. Hem de miktar arttırmış olarak buranın altını çizmek istiyorum. Diğer bir konu ise bu şekilde düşüşlerde genelde biz bu dip bölgelerde hüsrana uğradığımız için, biraz da kızgın ve kırgın olduğumuz için ve paniklediğimiz için buralarda satış yapmaya çalışırız. Bu doğru bir karar değildir. Genellikle, yani genellikle derken yine yüzde doksan doksan beş oranında büyük düşüşlerden sonra yine yukarıya bir tepki sıçrayışı gelir. Şu tepe noktayı geçemeyiz gördüğünüz üzere. Ama en azından buradan girip buradan çıkmaktansa buradan girip tekrar şu bölgelerde çıkmak en güzel stratejidir. Elinizdeki miktarı birazcık daha az eritmiş oluruz. Dolayısıyla burada bulut aşağı kırılımında bu bölgelerde satış yapmadan sabırla beklememiz gerekiyor. Eğer bu bulutun alt bölgesini stopla beklemiyorsak özellikle. Ve görmüş olduğunuz gibi yine buluta doğru bir tırmanış geldi. Burada altmış üç bin sekiz yüz altmış üçleri görmüş olduk. Halbuki şu dip bölgelerde çıkmış olsaydık elli sekiz elli dokuz bin dolarlarda pes edip çıkmış olacaktık. Ve ne olacaktı? Burada yeşil mumlar kaydedip ve Tenkan'ı geçtikten sonra panikleyip kez gidip ta tepelerde daha pahalı değerlere Bitcoin toplamış olacaktık. Neden bu panik? Çünkü burada yaptığımız hatayı minimize etmek için psikolojin çok daha farklı çalışmaya başlıyor ve seni tamamen kontrol altına alıyor. Bunu sana garanti edebilirim. Ama biz burada sabır gösterip buluta tepki almasını beklersek, buluta yaklaştıkça artık dört saatlik zaman dilimine iner. Bakın orası artık şu bölgeler oluyor. Görmüş olduğunuz gibi tekrar burada bir kademe geriden geriden gelerekten takip edeceğiz ve bu kez altmış iki bin altı yüz ellilerde çıkmış olacağız. Bakın şu dip bölgeler elli dokuz bin civarında dolaşırken biz ise burada altmış iki altı yüz ellilerden çıkmak, işte bu da bir başarıdır. Evet, tabii ki böyle hacimsiz noktalarda birkaç kez stopunu patlatabilirler ama ardından gelecek olan şelaleyle Depolarında, sepetlerinde oldukça doldurmuş olacaksın ve elindeki miktarı arttırmış olacaksın. Biz bu elimizdeki miktarı ne için arttırıyoruz arkadaşlar? İşte şu bölgelerde kademeli satışlar yapmak için. Evet, gelelim formasyon kısmına. Bir önceki videonun altına Çernobil faciası güzel ve önemli bir yorum ilave etmiş kendisine. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Tobo dipte dönüş formasyonu Baykuş. Tepede Tobo niye arıyorsun demiş. Tepede obo aranır. Arkadaşımızın dediği kesinlikle doğru. Sadece Tobo değil, çanaktır, fincan, tepe formasyonları. Bunların her biri dönüş formasyonudur. Örneğin dipte çanak ararız. Bunun tam tersi ise ters çanaktır. Onu da tepelerde aramaya çalışırız. Görmüş olduğunuz gibi bura artık baş bölgesini aşağı kestiği için burada artık bir ters omuz baş formasyonundan bahsedemeyiz ama dikkat ederseniz şurada bir ters omuz baş formasyonu mevcut. Ve buranın derinliği kadar da üzerine attığını düşünürsek görmüş olduğunuz gibi burada hedefini nokta atış getirmiş oluyor. Eğer bana sorarsanız Tobo ile Obo arasındaki fark ne? Tobo diplerde aranır, Obo tepelerde aranır der geçeriz. Şimdi eğer burası bir Tobo formasyonu olmuş olsaydı bize vermiş olduğu hedef seksen altı bin dolardı. Hatırlayın, daha önceki videolarda söylediğim gibi eğer bura tutmaz ve daha çok aşağı kendisini salarsa o zaman yüz bin dolarları beklerim. Minimum yüz bin dolar. Çünkü şimdi artık Tobo değil de bir bayrak formasyonu söz konusu mu diye beklemeye başlarım. Eğer bu bayrağın direğini şuradan itibaren alırsam o zaman görmüş olduğunuz gibi yüz dört yüz beş bin dolar gibi bize bir hedef vermekte ki biz bu bayrağın direğini şuradan itibaren de alabiliriz. Şimdi biz bayrağı şuradan itibaren diye bayrak bir dedik. Buradan itibaren ise bayrak iki diyelim. Arz edelim, kırılım buradan geldi. Görmüş olduğunuz gibi bu kez de yüz on beş bin dolar gibi bir hedefimiz var. Şimdi bundan sonra bizim odaklanacağımız değerler bunlar olacaktır. Tabii yeter ki bakın bir önceki makro grafiğine geliyorum. Yeter ki şu bulutun içerisine kalıp yukarıya doğru devam edelim. Eğer bu gerçekleşirse o zaman bütün piyasada Bitcoin artık yüz bin dolara gidiyoru duymaya başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dört saatte güzel bir şekilde de yol almaya çalıştı. Şimdi buradaki Kijun değerini dört saatlikte geçip geçmiyor olacağı bizim için önemli. Eğer Kijun geçilirse de bulutu birazcık daha rahat geçebiliriz diye düşünüyorum. Bulut o da ince olduğu için ama bu da garanti değil. Bunlar bize sadece öngörü ve hedef sağlayabilmeleri için geçerli olan şeyler. Evet, momentumsal olarak dört saatlikte daha yukarı gücümüzün olduğunu söylüyor. Artık gözler Bitcoin'de tabii ki. Ben biraz daha Bitcoin'in buradan artık toparlamasını bekleyeceğim. Çünkü burası çok önemli bir destek hattımızdır. Bir de hızlıca Bitcoin E T F balinalarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yüz kırk üç milyon dolarlık bir alım gerçekleşti. Umarım bu bu şekilde devam eder ve biz bu sene daha bitmeden yüz bin dolarları Bitcoin'de görmeyi şahsen bekliyorum ama ara ara sürpriz dalgalanmalar olacak. Bunun da altını çizmek istiyorum. O yüzden böyle şeylerden, yani böyle belirsizliklerden bizi kurtaracak olan en önemli strateji stop stratejimizdir.
Ve programı kapatmadan önce hızlıca bir de ay kapanışımız geldi. Oraya da göz atalım. Yavaş yavaş artık kırmızıya dönmeye başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bizim burada Tenkan değerimiz kırk dokuz, Kijun değerimiz ise kırk dörtleri göstermekte ve bulutun şu hattı ise kırk iki bin dolarları göstermekte. Eğer düzeltme devam edecekse ve buradan daha dönmeyecekse işte o zaman bize bu hattı söylüyor. Bu hattı gitme ihtimalimiz de oldukça kuvvetli. Şimdi böyle güçlü destek hatlarını kırabilmek için gerçekten büyük bir haber gerekiyor. İşte bu büyük haber belki bu M T Gox zedelerinden gelebilir. Belki dünya çapında kuş gribi ya da herhangi başka bir salgınla bu gelebilir. Belki bir savaş anında panikleyip büyük firmalar hızlı bir şekilde nakite ya da altına geçmek için paralarını Bitcoin'dan da çekebilirler. O zaman da hızlı bir şekilde düştüğü gibi yine hızlı bir şekilde toparlanmasını bekleriz piyasanın. Genelde bu bir önceki pandemide de bu şekilde cereyan etmişti. Evet, pandemi demişken arkadaşlar kriptolar adına biz sadece bir kripto kanalı olarak görmeyin. Bundan sonraki dönemde neler olacak, neler yaşanacak, kriptolarla biz buna nasıl hazırlık yapabiliriz? Birazcık da bunları anlatmak isterim. Çok uzundur yapmak istediğim bir video vardı. Ee, önümüzdeki gün ve haftalarda muhtemelen buna da bir yer vermek istiyorum. Belki bir sonraki paylaşımımda bu olabilir. Önümüzde biraz e, çetin dönemler var ve bu dönemlere bir nebze hazırlık yapabilmek için bu videonun önemi benim için çok büyük. Başarabilirsem önümüzdeki günlerde bunu hızlı bir şekilde oluşturup sizlerle paylaşımı açmaya çalışacağım. Korkacak bir şey yok, bu sistemden kurtuluş biletimizdir kriptolar. Bu böyle biline ve buna göre de aslına bakarsanız biraz kendimizi hazırlarsak önümüzdeki dönemlerde ya da gelecek günlerden çok korkmamıza da gerek kalmayabilir. Dostlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sepetlerinize çok ama çok iyi bakın. Unutmayın, onlar bizim bu sistemden çıkış biletimizdir. Ve bir sonraki güncelleme videosuna kadar hoşça kalın.
Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Risk dağılımını yap üç beş coin'e, bilemedin on coin kademeli alsan. Trade yapıyorsan da unutma stopu, sonra da yaslan bak keyfine ya. Grafikler, hedefler hepsi bir eğitim, yeter ki öğren ol biraz meraklı. Baykuş'un sana olacak bir tavsiyesi, yap kendine yatırımı kaptatı. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman Y T'de yatırım tavsiyesi değil. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman Y T'de yatırım tavsiyesi değil. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin.
Ben ise sadece yolu gösterebilirim.